Herkese selam. Influencer olmak istiyorsun fakat nereden başlayacağını bilmiyor musun? O zaman bu video tam sana göre. Biliyorsunuz ki benim influencerlık yolculuğumdaki en büyük destekçim L'Oréal Content Pro. Bu güçlü marka elli bir Dijital ile bu zamana kadarki en büyük projelerden birini gerçekleştirmek üzere güçlerini birleştiriyor. Sen de bu projenin parçası olmak istiyorsan L'Oreal Content Pro uygulamasını indirmeyi unutma. İndirdikten sonra elli bir Dijital Akademi eğitimlerini izlemelisin. Şimdi bu eğitimler tamamen ücretsiz. Bu videolarda yapman gerekenler ve asla yapmaman gerekenler anlatılıyor. Sen de bu videoları izleyerek kitleni arttırabilir, daha kaliteli içerikler üretebilirsin. Üstelik elli bir Dijital takım üyesi seçilirsen, L'Oreal grubunun yeni çıkan ürünlerini ilk sen deneyebilirsin. Ayrıca elli bir Dijital'den menajerlik desteği kazanabilir, etkinlik ve davetlere katılma şansı yakalayabilirsin. Sen de bu takımın parçası olmak istiyorsan L'Oreal Content Pro'yu indirip eğitimlere göz atmayı unutma. Daha fazlası için beni takip edin.